Selamünaleyküm arkadaşlar. Isparta Milli Eğitim Müdürlüğü'nün örnek matematik sorularını çözüyoruz. İlk sorumuz şuralarda arkadaşlar, işin hikaye kısmı, buralar hep geçiyorum, geçiyorum. Şimdi gülleyi atmışız arkadaşlar. Nereye gelmiş? Bakın 10 ile 11 arasında bir yere gelmiş. Aşağıdakilerden hangisi atıldığı mesafenin uzunluğu olabilir diyor. Şimdi bana tam sayı vermiş ama sorduğu şeyler hep nedir? Köklü sayı. O zaman hepsini ne yapacağız arkadaşlar? Köke çevireceğiz. 11 demek ne demek? Kök içerisinde 121 demek. 10 demek ne demek? Kök içerisinde 100 demek. Demek ki 100 ile 121 arasında bir yere atmış. Ama bakın 10 yani 100 kök 100 şurada, kök 121 burada. Yani kök 121'e çok yakın bir değere atmışım. Evet, şıklardan hangisi kök 121'e daha yakın? Tabii ki A seçeneği. İkinci sorumuz çarpanlar katlar konusuyla alakalı. Nisan ve Mayıs ayının takvimlerini vermişler. Ahmet diye bir kişi varmış. Nisan'da ve Mayıs'ta diyet yapacakmış. Asal çarpan sayısı 2 tane. Evet, 2 asal çarpan olan günlerde diyet yapmayacakmış. Kaç gün diyet yapmaz diyor. Yani kaçamak diyor da ona. Asal çarpan sayısı 2 olan günlerde küçük kaçamaklar yapacakmış. Bu 2 ayda kaç tane kaçamak yapar diyor arkadaşlar. Şimdi asal çarpanı 2 olan sayıları bulmam lazım o zaman. Mesela 1 sadece zaten bir asal değildir ve 1'in sadece tek bir böleni vardır. Elendi. 2'nin sadece 2, 3 sadece 3, 4 sadece 2'lerden oluşur. Olmaz. 5 sadece 5'ten oluşur. 6, 2 ve 3'ten oluştuğu için bakın ilk 2 tane asal çarpan olan sayım 6'dır. Hem 2 hem 3'e bölünür. 7'nin bir tane, 8 sadece 2'lerden oluşur. 9 sadece 3'lerden, 10 2 ve 5'ten oluştuğu için 10'da ne yapıyorum? Alıyorum. 11'in zaten sadece 11'e bölünür. 12 2 ve 3'ten oluştuğu için 12'yi de alıyorum. 13'ün bir tane, 14 2 ve 7'den oluşur 2 tane. 15 3 ve 5'ten oluşur 2 tane. 16 2'nin 4. kuvveti. Büyük bir sayıda olsa sadece 2'lerden oluşur. Alamam. 17 sadece 17'ye bölünür. 18 2 ve 3'ten oluşur. 2 ve 3'tür asal çarpanları. 19'un sadece 19'dur, olmaz. 20 2 ve 5'ten oluşur. 21 3 ve 7'den oluşur. 22 2 ve 11'den oluşur. 23 sadece 23. 24 2 ve 3'ten oluşur. 25 sadece 5'ten oluşur. 26 2'den ve 3 2'den ve 13'ten oluşur. Evet. 27 sadece 9'dan, 28 2'den ve 7'den oluşur. 29 sadece 29'dan, 30 2'den oluşur, 3'ten oluşur ve 5'ten oluşur. Bunun 3 tane asal çarpan böleni var. Bunu almıyorum. Şimdi aynı günler burada da olduğu için arkadaşlar 30'a kadar kaç tanesi aynısı. Tek 31'e bakayım. 31 sadece 31'e bölünür. Yani 1'e ve 31'e bölünür. Yani bir tane asal çarpanı vardır. Onun için bunu da ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Şimdi demek ki burada kaç tane varsa burada da o kadar var.
Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane günde ne yapıyormuş arkadaşlar? Nisan ayında diyet yapmıyormuş. Kaçamak yapıyormuş. O zaman aynı şekilde 12 günde Mayıs ayında kaçamak yapar. Toplarsak toplam 24 gün ne yapacak arkadaşlar? Diyet yapmayacak, kaçamak yapacak. Cevap neymiş? Ceyhan. Üçüncü sorumuz bilimsel gösterim sorusu. Bizden 431 ışık yılını istiyor arkadaşlar. Bakın 431 çarpı diyorum. Bir ışık yılının uzaklığını kilometre cinsinden vermiş. O zaman 431 çarpı 9,46 çarpı 10 üzeri 12. Bu kilometre cinsinden. Soruda benden ne istiyor? Metre cinsinden. 1 kilometre 1000 metre olduğuna göre çarpı 1000 diyorum. Yani 10 üzeri 3. İşte bu ifadenin bilimsel gösterimini bulacağım. Şimdi şurayı virgülden kurtaralım arkadaşlar. Burayı 946 diye yazarsam iki tane virgülden kurtarmadım. Kurtardım. Buraya iki tane büyüttüysem buraya iki tane küçülteceğim. O zaman buradaki iki tane onluğu aldım. Buraya verdim demektir. Burası ne olacak? 10 olacak. Şöyle küçük bir dokunuş yapacağım. Daha sonra 431 ile 946'yı çarpalım. Bakın şıkların başlangıç kısmı hepsinde aynı olduğu için bunun ne geleceği oradan belli. Ne gelecek arkadaşlar? 407 726 gelecek. Çarpı gerisini aynen yazıyorum. 10 üzeri 10 çarpı 10 üzeri 3. Şuranın bilimsel gösterim olması için virgülün nerede olması lazım? Şurada olması lazım. Burası 4,07726 olması lazım. Bırakın. Bura böyle oluncaya kadar 1, 2, 3, 4, 5 defa küçülttüm. O zaman 5 defa ne yapacağım? Büyüteceğim. Yani 4 virgül bilmem bir şey olacak. Zaten bakın şıkların hepsi 4 virgül bir şey. Sorun bizim için onlu ifadenin üstüne ne geleceği. 10 tane 0 burada. 3 tane 0 burada. 13. 5 de burada ne gelecekmiş arkadaşlar? Şunları toplarsak yani bir araya getirirsek 10 üzeri 18 olacakmış. 10'lu ifademin üssü. O da nerede var? Denizli'de var. Dördüncü sorumuz bir cebirsel ifade sorusu. Bakın bütün bir tane karem var. Bundan iki tane kullanıyoruz. Bir de köşelerinden birazcık kesilmiş karem var. Bundan da iki tanesini şu şekilde yerleştiriyoruz. Oluşan şeklin alanını soruyor. Yani bundan iki tane, bundan iki tane. Şimdi tamamı bundan olsaydı. Yani şu y çarpı y'den y kare eksik ya burada. Y kare eksikleri en son çıkaralım arkadaşlar. 4 tane şundan olsaydı. Bunun bir tanesinin alanı bu bir kare olduğuna göre bir kenar 2x artı 3 ise nedir? 2x artı 3'ün parantez karesiyle bulunur. Bir tanesinin alanını bulacağım. Sonra 4 ile çarpacağım. En sonunda buradan bir y kare, buradan bir y kare eksik olduğu için iki tane y kareyi çıkartacağım. Şimdi birisinin alanını buluyorum. Daha sonra 4 ile çarpıp tamamının alanını buluyorum. Bulalım.
Birincinin karesi 2x'in karesi 4x kare başa. İkincinin karesi 3'ün karesi 9 sona. Ortaya 2x çarpı 3 6x. 2 katı 12x yazıyorum arkadaşlar. Aralarda hep artı var. Bundan kaç tane var gördüğünüz gibi 4 tane. O zaman şöyle parantez içine alıp da ne yapıyorum? 4 ile çarpıyorum. 4 tane 4x kare ne yapar? 16x kare. 4 tane 12x ne yapar? 48x. 4 tane 9 ne yapar? 36. Eğer şuralarda dolu olsaydı alan bu olurdu. Ama şurada bir y kare eksik, burada bir y kare eksik. Ne yapıyoruz? Eksi 2 y kare yazıyorum arkadaşlar. Zaten hiçbiri benzer olmadığı için daha fazla ne yapmaz? İlerlemez. Evet, şu benim neyimdir arkadaşlar? Cevabımdır. Nerede var bu? Bakın B'de var. 16x kare 48x artı 36'yı sadece sona yazmışlar. Eksi 2y kareyi ortaya yazmışlar. Şunun aynısı nerede var? B'de var. 5. sorumuz bir kareköklü sayı sorusu yine. 100 metre bir engelli koşumuz var arkadaşlar. 10 tane engel varmış toplamda. Başlangıç çizgisinden ilk engele kadar 13 metre varmış. Yani en başı engel yok. Demek ki 0. metre diyelim başlangıca. 0. metreden ilk engele kadar ne kadar mesafe varmış arkadaşlar? 13 metre. Daha sonra da her 8,5 metrede engel varmış. Yani bu 1 numaralı engel. Bundan sonra bir 8,5 metre daha gidiyorum. Ne oldu? 2 numara. Bir 8,5 daha gidiyorum. Ne oldu? 3 numara. Böyle böyle arkadaşlar gidiyoruz. Bizden ne istiyor? 8. ve 9. engel arasında Ayşe diye bir kız sakatlanmış. Böyle gidiyoruz gidiyoruz arkadaşlar. Şurada bir 8. engel var. 8,5 metre sonra da şurada bir 9. engel var. Zaten bir son engelde nerede? 10. engel. Neyse oralar bize sormuyor. Gerek yok. Şimdi oraları karıştırmayalım. Şimdi diyor ki yarışı tamamlayabilmesi için gitmesi gereken mesafe nedir diyor. Yani bu arada kız ne yapıyor? Sakatlanıyor. Bundan sonra finişe kadar, bitişe kadar kaç metre kalmış olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi bu en erken 8'de sakatlansa bakalım kaçta sakatlanmış olur. Yani 8. engel en erken kaç metreye denk geliyor onu bulacağız. 13 ile başlıyoruz arkadaşlar. Bir 13 cepte zaten. 13 metreyi zaten en başta gitti. Daha hiç engele rastlamadan. Ondan sonra birinci engele geldik. 1'den 2'ye bir engel. Bak bir 8,5. 2'den 3'e bir 8,5. Yani 1'den 8'e kadar kaç tane aralık var arkadaşlar? Bakın baştaki aralığı saymıyoruz. 1 ile 2 arasında 1. 2 ile 3 arasında 2. 3 ile 4 arasında 3. Ne oluyor? Bir tane eksik. Çünkü başı ve sonu dahil olduğu zaman aralıklar ne olur? Bir eksi olur. Yani 1'den 8.
Birinci engelden 8. engele kadar kaç tane aralık vardır? 7 tane. 7 aralık demek 7 çarpı 8,5 metre mesafe demek. Bakın 8. engele kadar aldığı yolu buluyorum. Başlangıçta bir 13 metre gitmiş hiç engelsiz. Sonra 8. engele kadar 7 boşluk demektir bu. 7 çarpı 8,5 gitmiş. Şimdi buradan işlemlerimizi yaparsak arkadaşlar 7 çarpı 8,5 artı 13'ten ne gelir? 72,5 metre gelir. 8. engelin yeri neymiş? 72,5 metreymiş. Koyun üzerine bir 8,5 daha ne yapar? 81 metre. Demek ki bu kız 72,5 ile 81 arasında bir yerde ne yapmış? Sakatlanmış. Bu ne demek oluyor? Eğer tam 9'da sakatlanmış olsaydı 81'den yani 81. metrede sakatlanmış olsaydı 100 metreye varıncaya kadar ne lazım bize? 19 metre lazım. Değil mi? Yani daha bunun geriye 19 metre yolu olabilir mi? Olabilir. Ya da tam 72,5'da sakatlansa geriye kaç metre yol kalır? 27,5 metre yolu kalır. Bakın yolun tamamı 100 metre. Ona göre düşünüyoruz. Burada sakatlanırsam bu kadar mesafe kalır. 81'de sakatlanırsam 19 metre mesafe kalır. Ama bizden köklü sayı istiyor. Yani 19 ile 27,5 arasında olan köklü sayıyı bulacağız. 19 demek 20'ye kadar zaten ezbere biliyoruz. 19 kere 19 ne yapar? Kök içerisinde 361. Demek ki 361'den fazla. Bakın şu ikisi ne oldu zaten? Elendi. 27,5'un karesinde arkadaşlar bir yerde yapalım. O da ne çıkar? 756,25 çıkar. 756'dan da fazla olmayacak. O da bu elendi. İkisinin arasında kalan sayı neymiş? Bursa'ymış arkadaşlar. 6. soru. Uçan bir arı her kilometrede arkadaşlar yarım miligram bala ihtiyaç duyuyor. Yarım demek 1 bölü 2 demek. Kaç tane arımız var? 32.000 tane arımız var. Bakın 32.000 tane arımız var. Her biri 1 gram bala ihtiyaç duysaydı 1 miligram 32.000 miligram yapardı. Ama her biri yarım miligram bala ihtiyaç duyduğu için 32.000 çarpı 1 bölü 2 olacak. Bunların 1 kilometredeki ihtiyaçları. Benim ne kadar balım var? 256 gram. O zaman 256 yukarıya yazacağım. Yani 256 gram demek 256.000 miligram demek. Elimdeki miktar bu da 1 kilometrede arıların tükettiği miktar. 256 gram demek 256.000 miligram demek. 32.000 arının her biri yarım miligram tüketiyorsa 32.000 çarpı yarım miligram bal tüketirler 1 kilometrede. Şimdi işlemlerimizi yaparsak arkadaşlar. Şuradaki 3 sıfırla buradaki 3 sıfırı ne yapıyorum? En başta sadeleştiriyorum. 32 ile 1 bölü 2 çarparsak ne gelir arkadaşlar aşağıdan? Yukarıya aynen yazıyorum 256. 32'nin yarısı nedir?
16. Evet, 256'yı da arkadaşlar 16'ya bölersek zaten 256 16'nın karesidir. Ne gelir sonuç olarak? 16 gelir. Demek ki kaç kilometre gidiyormuş arkadaşlar? 16 kilometre. Ama kaç tane arı? 32.000 arı. 32.000 arının her birini 16 kilometre götürüyor bu kadarcık bal. O zaman ne yapacağız? 16 ile 32.000'i çarpacağız. 16 demek 2'nin 4'ü arkadaşlar. 32.000 demek 2'nin 5'i çarpı bir de ne var burada? 10'un 3. kuvveti. Ne yapar düzenlersek? 2'nin 9'u çarpı 10'un 3. kuvveti yapar. Nerede var arkadaşlar? C'de var. Cevap Ceyhan diyoruz. 7. soruya geldik. Bir daire grafiği sorusu. Sorunun kökünden başlıyorum arkadaşlar. Buna göre hangi ürünün dekar başına, bakın kritik nokta burası, dekar başına kazanç miktarı en azdır diyor. Bu ne demek? Fiyatı alana böleceğim demek. Ne kadar kazanıyorsa onu alana böleceğim. Çünkü en fazla hangisinden kazanır demiyor. Dekara oranla diyor. Dekar başına. Evet. Önce hangisinden ne kadar ekildiğini gösteren grafiğimden faydalanayım. Toplamda 200 dekarmış arkadaşlar arazi. Bakın bunlar derece değil, dikkat edin. Bunlar yüzde. Yüzdeyi yani burada göstermesine gerek yok ki. Yüzde yan yana yazsa da aynı şey. Şimdi lavanta, arazinin %60'ı lavantaymış. Toplamda 200 hektarsa çarpı 60 bölü 100'den sıfırlar birbirini götürsün arkadaşlar. 2 çarpı 60'tan 120 dekarı neymiş bunun? Lavantaymış. Güle bakalım. Ne yapacağız? 200 çarpı 30 bölü 100 yapacağız. Ne çıkar? 2 sıfır aşağıdan 2 sıfır yukarıdan götürürsem 2 çarpı 30'dan ne geldi? Gül 60 geldi. Kiraza bakalım. %5'miş. 200 çarpı 5 bölü 100'den 2 sıfır buradan 2 sıfır buradan giderse 5 kere 2'den kiraz neymiş? 10. Elma da %5. O zaman elmaya da ne yazıyorum? 10 dekar yazıyorum. Şimdi artık oranlamaya başlıyorum. Yaklaşıyoruz sonuna doğru. Şimdi kirazdan bakalım ne kadar kazanıyormuş. Kirazdan arkadaşlar 70 çarpı 1000 diyor. Ne yapar? 70 bin kazanır. Bakalım kirazdan dekar başına ne kadar kazanıyor? Toplam elde ettiği 70 bin TL. Ama ne kadar araziye kiraz ekmiş? 10 dekara bölü 10 diyorum. Ne geldi arkadaşlar? 7000 lira kazanıyormuş bir dekara. Elmaya gelelim. 40 çarpı 1000'den 40 bin TL yılda elmadan kazancı var bu adamın. 40 bin lira. Bölü ne kadar arazide elmam var? Yine 10 dekar. Bölü ne yapıyorum? 10 diyorum. Ondan da ne geldi? 4000 TL geldi. Bir dekarda kazandı. Güle bakalım. Gülden 80 bin lira kazanıyormuş arkadaşlar. 80 bin TL'yi neye böleceğim? Gülün alanı neymiş? 60 dekar bölü 60 dersem şuradan bir sıfır, şuradan bir sıfır. 8006'ya tam bölünmez. Küsuratlı çıkar. Ne çıkar? 1333,333 diye arkadaşlar sonsuza kadar gider. Bizim için önemli olan şurası zaten. Küsurata çok girmiyoruz. 1333 TL kazanıyormuş. Şu anda en düşük ücret burada. Lavantaya gelelim.
En azı soruyor çünkü bize. Lavantadan yılda 90 bin kazanıyormuş. Bakın normalde 90 bin iyi kazanıyor gibi gözüküyor. Ancak çok büyük bir araziye lavanta ekiyor. Tam 120 dekar. Dekar demek dönüm demek. 120 dönüm. 120'ye bölelim arkadaşlar. Bakalım ne geliyor? 9000'i 12'ye bölersek tam çıkıyordu herhalde. Evet, 750 geliyor arkadaşlar. Bunda da dekar başına 750 TL kazanıyormuş. En azı soruyordu. Bakın 7000, 4000, 1333 en az nerede? Lavantada 750 TL ile dekar başına kazancın en az olduğu ürün çiçek neymiş? Lavantaymış arkadaşlar. 8. soruya geldik arkadaşlar. Dekorasyon taşlarımda bakın şeklin etrafını döşüyoruz. İçinde de şöyle yeşil bölgede ekilebilir alan kalıyor. Bizden ekilebilir bölgenin alanını istiyor. Tek bir şey vermiş bize. Dekorasyon taşlarının alanını vermiş. Bir tane dekorasyon taşının alanı 60 santimetre kareymiş. Bir şey daha vermiş bana. Uzun kenar kısa kenarın 3 katı diyor. Yani şurası x arkadaşlar. Burası ne olacak? 3x. O zaman kısa kenarında uzun kenarında bulabilirim. 3x ile x'i çarparsam ne yapar? 3x kare. Buradan ne gelmesi lazım? 60 gelmesi lazım. 3 tane x kare 60 ise bir tane x kare ne yapar? 20 yapar. X'in karesi 20 ise kendisi ne yapar? Kök 20 yapar. Kök 20 demek 4 kere 5 olduğu için ne olacak arkadaşlar? 2 kök 5 olacak. O zaman benim bu dikdörtgenimin bu dekorasyon taşımın kısa kenarı neymiş? 2 kök 5. Uzun kenar 3 tane 2 kök 5 olduğu için 6 kök 5 oldu. Evet, artık ekilebilir alanı bulabilirim. Şimdi ekilebilir alanı bakın şöyle 3 parça ayırıyorum arkadaşlar. Şöyle düzgün dikdörtgenlere, birisi şurada, birisi burada, birisi de şu ortada. Şimdi kısa kenar çarpı uzun kenar yapacağım. Bunun uzun kenar, şu kısa kenarında bir tane dekorasyon taşının uzun kenarı yok mu? Var. Burası neydi? 6 kök 5. Şu uzunluğu bulmak birazcık sorun. Bakın bu uzunluğu bana baştan başa sorsa 1, 2, 3 tane taş olduğu için ve uzun tarafı geldiği için 3 kere 6 kök 18, 18 kök 5 yapar. Pardon, 6 kök 5 ile 3 çarparsak 6 kök 5, 12 kök 5, 18 kök 5 yapar. Ama bakın şuradan ne yapıyoruz? Kestiriyoruz. Bir de buradan kestiriyoruz. Bunların kısa kenarı neydi? 2 kök 5. Yani şuradan bir 2 kök 5 ayırırsam, buradan da bir kök 5 ayırırsam 18'den 4 kök 5 çıkarsa ne kalır geriye? 14 kök 5 kalır. Aynı ölçüleri arkadaşlar getirip buraya da yazıyorum. Aynı yer çünkü 14 kök 5'e 6 kök 5 de buranın alanı. Ne yapar 6 kök 5 çarpı 14 kök 5? 6 kere 14 84. Kök 5 kere kök 5 de 5 yapar. 84 kere 5'ten buranın alanı neymiş? 420. O halde buranın alanında ne çıkacak arkadaşlar? 420. Kaldı ortası.
Bakın ortasında şöyle düşünelim. Eğer bir tane taş baştan başa olmuş olsaydı neydi? 6 kök 5. Bir tane taş arkadaşlar şu kısaltıyor mu şuradan yukarıdan bir hiza. Bir de aşağıdan bakın şöyle bir hiza kısaltıyor. Yani burası kısa kenar 2 kök 5'ti. Buradan bir 2 kök 5 kısalmış. Buradan bir 2 kök 5 kısalmış. Toplamda 6 kök 5'ti. Geriye ne kaldı? Şuraya 2 kök 5 anca kaldı zaten. Toplamda şöyle baştan başa bir taş olduğunu farz etsem 6 kök 5 olurdu. Enlemesine bir taş kesmiş. Yine enlemesine bir taş kesmiş. Bunun eni neydi? 2 kök 5'ti. 2 kök 5 yukarıdan ayırdım. 2 kök 5 aşağıdan ayırdım. Ortasına ne kaldı? Kala kala bir kök 5 daha kaldı. Şimdi kısa kenarını buldum. Uzun kenar kolay. Enlemesine bütün bütün dekorasyon taşlar dizilmiş. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Bir tanesinin bir kenarı 6 kök 5'ti. 5 tanesi ne yapar arkadaşlar? 30 kök 5 yapar. Kısa kenar çarpı uzun kenar. 30 kere 2 60. 5 kök 5 kere kök 5'te normal 5 yapar. 60 kere 5'ten 300'de ortadan geldi mi arkadaşlar? Geldi. 420, 420 daha 840. 300 daha ne eder? 1140 eder toplam ekilebilir alan. 9. sorumuz yine bir daire grafiği sorusu. 1080 kişilik sitedeki kişiler arkadaşlar yaşlara göre nereye göstermişler? Daire grafiğinde bakın site sakinlerinin yaşlara göre kişi dağılımını gösteren grafiktir diyor. Şimdi derece cinsinden verdiği için oranlayacağız. 120 demek tamamının yani 360 derecenin kaçta biri? 3'te biri. O zaman 1080 kişinin 3'te biri olan 360 kişi sarı bölümde. Yine 3'te biri olan 360 kişi turuncu bölümde. 60 derece demek 6'da biri. 1080'in 6'da biri nedir arkadaşlar? 180. 180 de nerede arkadaşlar? Yeşil bölümde. Aynı şekilde burada 60 derece olduğu için bir 180 kişi de neredeymiş? Mavi bölümdeymiş. Şimdi buradan geçiyoruz arkadaşlar sütun grafiğine. Sütun grafiğinde bak hepsinin neyini vermişler bize? Yüzdesini. Neyin yüzdesi? Site sakinlerinin yaşlara göre gözlük kullanma yüzdesi. Mesela yeşil gruptaysan %20'si. Turuncu gruptakilerin %30'u gözlük kullanıyor. Bizden ne istiyor? Toplam gözlük kullanan kişi sayısını istiyor arkadaşlar. Tek tek bulacağız. Şimdi yeşil grupta kaç kişi vardı? 180. %20'si gözlüklüyse 180'in %20'sini bulacağım. 180'in 100 çarpı 20 bölü 100 diyelim hadi. Pratik yoldan yapmayalım. 2 0 buradan 2 0 buradan giderse yeşil bölümde kaç kişi varmış? 36 kişi. Devam edelim. Turuncu bölüme bakıyoruz. Turuncu bölümde 360 kişi vardı.
Bunun %30'u gözlüklüydü. Yani 360 çarpı 30 bölü 100 diyoruz. 2 0 buradan, 2 0 buradan silersem 3 çarpı 36'dan ne geldi? 108 geldi. Devam edelim. Sarı bölüme geldik. Sarı bölümde, yani sarı bölüm derken 41-60 yaş arasındaki insanların sayısından bahsediyoruz. Neymiş? %40'ı gözlüklüymüş. Neydi? 360 kişi. 360'ın %40'ını buluyorum. 360 çarpı 40 bölü 100 dersem buradan da ne geldi arkadaşlar? 144 geldi. Son bir tane kaldı. Mavi bölüm. Mavi bölümde kaç kişi varmış? 180 kişi. O zaman ne yapacağız? 180 ile bakalım. Mavinin %80'i gözlüklüymüş. Tabi yaş arttıkça gözlük kullanım oranı da artıyor. 180 çarpı 80 bölü 100 dersek 2 0 buradan, 2 0 buradan, 8 kere 18'den ne geldi? 144 geldi. Evet, şu sayılarımızın hepsini ne yapacağız arkadaşlar? Toplayacağız. Bunların hepsini toplarsak kaç tane gözlüklü vardır bu sitede? 432 kişi vardır diyoruz arkadaşlar. Cevap neymiş? Ceyhan.